Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Golvar.com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. 25 Şubat tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Avrupa'daki temsilcilerimiz turu geçebilirler mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Football Insider'ın haberine göre Chelsea yaz transfer döneminde Neymar'ı transfer etmek istiyor. Uzun süredir Neymar'ın peşinde olan Mavilerin yıldız futbolcu için 80 milyon sterlinlik teklif yapacağı belirtildi. Sambacı Yıldız da Chelsea'de oynamayı kabul ederse PSG'nin bu teklifi kabul etmesi bekleniyor. İngiliz ekibinin Neymar'ı ikna etmek için iyi bir projeyle beraber Paris'in yolunu tutacağı da belirtildi. Ara ara Fransa'da mutsuz olduğu medyada dolanan Neymar'ın Chelsea'den gelen teklifi kabul edip Londra'ya gitmesi bekleniyor. Yaz aylarında takıma bir santrafor takviyesi yapmak isteyen Real Madrid'in Dušan Vlahovic'i transfer etmek istediği aktarıldı. Habere göre Juventus'un puan silme cezasından sonra çizme ekibinden ayrılmak isteyen yıldız golcünün de Real Madrid'e transfer olmaya çok sıcak baktığı belirtildi. Eflatun Beyazlı ekibin yaz aylarında Torino temsilcisine 90 milyon euroluk bir teklif sunacağı ve Sırp golcüyü takıma katacağı iddia edildi. Vlahovic ile ara transfer döneminde Manchester United'ın da ilgilendiği ancak oyuncunun bu teklifi reddettiği de aktarıldı. Geçelim Beşiktaş'a. Habere göre Kartal, Boca Juniors forması giyen Agustin Sandez'i yakından takip ediyor. Transferin kısa süre içinde daha da somut duruma gelmesi bekleniyor. 22 yaşındaki sol bekin kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. Güncel piyasa değeri 1 milyon euro olan Sandez, geçen sezon 17 resmi maçta forma giydi ve 1 gol 1 asistle oynadı. Ara transfer dönemi bitene kadar kadrosuna sol bek takviyesi yapmak isteyen Beşiktaş'ın Sandez için önümüzdeki hafta içinde resmi teklifini iletmesi bekleniyor. Şenol Güneş kadrosunda Masuaku'yu düşünmüyor. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş 18 yaşındaki orta saha Andrey Santos için geri sayıma geçti. Siyah beyazlılar Ocak ayında İngiliz ekibine transfer olan ancak Chelsea'de çalışma izni alamayan Andrey Santos için girişimlerine devam ediyor. Beşiktaş'la Chelsea'nin prensipte anlaşmaya vardığı belirtildi. İngiliz basını da siyah beyazlı ekibin Chelsea ile temaslarını hızlandırdığını belirterek Andrey sezonun kalanını transfer piyasasının halen açık olduğu Türkiye'de geçirebilir ifadelerine yer verdi.
Kanada transfer yapmak isteyen siyah beyazlı takımın daha önce de gündemine gelen Southampton'ın Malili futbolcusu Musa Jenepo için yeniden harekete geçtiği iddia edildi. Takvimin haberine göre Şenol Güneş'in kadroda düşünmediği N'Koudou'yla yollar ayrılmak isteniyor. Siyah beyazlıların Kamerunlu Yıldız'ın sözleşmesi feshedilirse Jenepo için Southampton'la görüşmelerini sıklaştıracağı belirtildi. 24 yaşındaki yıldız futbolcu İngiliz kulübüyle bu sezon 18 maça çıkarken 1 gol 2 asiste imza attı. Musa Jenepo'nun kulübüyle 2025 yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Marcelo'ya bir talip daha çıktı. Menajerler tarafından Beşiktaş'a önerilen Marcelo'ya Amerika'dan talip çıktı. Marca gazetesinin haberine göre Marcelo'yu Los Angeles Galaxy takımı istiyor. Ancak İspanyol basınının iddiasına göre Brezilyalı yıldız Avrupa'da yaşamaya devam etmeyi planladığı için bu sözleşme teklifini düşünmüyor. 34 yaşındaki deneyimli futbolcu son olarak Yunan temsilcisi Olympiakos'ta forma giymişti. Marcelo'nun kariyerini Beşiktaş forması altında sürdürmeyi planladığı belirtildi. Beşiktaş teklif yaparsa Marcelo'yu bedelsiz olarak kadrosuna katabilecek. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de Arda Güler'e Napoli kancası. Uzun süredir Fenerbahçe'den Arda Güler'i izleyen İtalyan ekibinin yaz transfer döneminde Arda için İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Kim Min-jae transferi sonrası Fenerbahçe'deki futbolcuları yakından takip eden Napoli'nin Arda Güler için teklif yapması bekleniyor. Arda için daha önce gözlemcide gönderen Napoli'nin milli futbolcuya hayran kaldığı aktarıldı. Ancak şu an için Arda Güler'in Fenerbahçe'den ayrılma niyeti bulunmuyor. Kanarya sezon başında transfer edilen Gustavo Henrique'nin kontratından çıkmak istiyor. Teknik direktör Jesus 29 yaşındaki savunma oyuncusunu kadroda düşünmüyor. Yönetim oyuncuyla yolları ayırmak için tüm olasılıkları araştırıyor. Ancak Gustavo'nun şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonu bulunuyor. Fenerbahçe tecrübeli stoperi göndermeye kararlı. Oyuncu da ülkesine dönmek isterken talibi çıkması halinde sözleşmesi sonlandırılacak. Sarı lacivertli ekibin olası başka transfer durumunda Gustavo'nun lisansını askıya alacağı da belirtildi. Sarı lacivertli ekipte orta saha takviyesi için gündemde Saul Niguez bulunuyor. Geçen sezon Chelsea'de kiralık olarak forma giyen, bu sezon Atletico Madrid formasıyla 25 maça çıkan Niguez için Sarı lacivertli ekibin çok istekli olduğu belirtildi. Bu sezon teknik patron Simeone'nin gözüne giremeyen 28 yaşındaki İspanyol oyuncu için Sarı lacivertli ekibin teklif yapacağı aktarıldı. Fenerbahçe taksitler halinde 8 milyon euroya bu transferi bitirmek istiyor. Niguez'in menajerinin Fenerbahçe'den yıllık 6 milyon euro istediği ancak Kanarya'nın bonuslarla 4,5'a kadar çıktığı da aktarıldı. Ara transfer döneminde en çok teklif alan oyuncu olan Serdar Dursun şimdilik Fenerbahçe'de kaldı. 31 yaşındaki forvet oyuncusu sezonu sarı lacivertli ekipte tamamlayacak. Sezon sonundaysa ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Serdar'a Polonya ve Rus kulüplerinden teklifler geliyor. Ancak Serdar Dursun'un önceliği daha önce de formasını giydiği Alman ekipleri olacak. Gurbetçi futbolcunun sezon sonunda Bundesliga'ya dönmek istediği belirtildi.
Milli futbolcuyu isteyen bazı Alman kulüpleri de bulunuyor. Fenerbahçe de bu konuda Serdar Dursun'a kolaylık sağlayacak. Son olarak Galatasaray, çizme basınında yer alan habere göre Galatasaray Hellas Verona forması giyen Lorenzo Montipo ile ilgileniyor. Montipo bu sezon İtalya Serie A'da ortaya koyduğu performansla dikkat çekiyor. Yaptığı kurtarışlarla göz dolduran Montipo birçok kulübü de peşine taktı. Bu takımlardan biri de İngiltere Premier Lig ekibi Bournemouth. Ada temsilcisi Montipo için gözlemci yolladı. Zaniolo'yu Bournemouth'un elinden kapan Galatasaray yönetimi Montipo için de teklif hazırlığında. 1.91 boyundaki Montipo kariyerinde İtalya dışında hiç forma giymedi. Galatasaray yeni sezonda sol bek bölgesine Jordi Alba'yı transfer etmek için harekete geçti. Sezonun kalan bölümünü Adekugbe ile götürecek olan Aslan yeni dönemde o bölge için dünyaca ünlü futbolcuyu düşünüyor. Transfer için önümüzdeki günlerde resmi adımların atılması bekleniyor. 33 yaşındaki ismin İspanyol deviyle olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Jordi Alba bu sezon Barcelona formasıyla 21 maça çıktı. Bu maçlarda 1 gol 6 asiste imza attı. Uzun süredir Katalan ekibinde forma giyen Jordi Alba'nın güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Sarı Kırmızılı ekip sezon başında Premier Lig takımlarından Brentford'a transfer olan ancak bir maçta bile forma giyemeyen Thomas Strakosha'ya teklif yaptı. Sarı Kırmızılı yönetim 27 yaşındaki kaleciyi bonservisiyle beraber almak istediğini İngiliz ekibine iletti. Atina doğumlu Arnavut kaleci Strakosha Lazio altyapısından yetişti. 27 yaşındaki Arnavut kalecinin kulübüyle 30 Haziran 2026 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Muslera sonrası da kaleci adaylarından birisi olan tecrübeli eldiven için Sarı Kırmızılı ekibin ısrarcı davranması bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekip gündemine Dinamo Zagreb forması giyen 20 yaşındaki yıldız orta saha Martin Baturina'yı aldı. Zakaryan transferinde mutlu sona ulaşamayan Sarı Kırmızılı ekibin Hırvat oyuncuyu kadrosuna katmak istediği aktarıldı. Bu sezon Dinamo Zagreb formasıyla 32 maçta 4 gol 4 asiste imza atan genç yıldız için teklif götürmeyi planlayan Sarı Kırmızılı ekip ara transfer dönemi bitmeden oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Oyuncunun da Sarı Kırmızılı ekibe sıcak baktığı belirtildi. Cimbom Dinamo Zagreb'le pazarlık masasına oturacak. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.